Mutfağımdan herkese selamlar, kanalıma, mutfağıma yeniden hoş geldiniz. Bugün sizlere yapımı oldukça basit ve kolay olan, lezzeti inanılmaz derecede güzel olan harika bir sütlü tatlı tarifi hazırladım. Hem lezzetiyle hem de görüntüsüyle muhteşem bir tatlı oluyor. Mutlaka yapmanızı tavsiye ederim. Buyurun hemen tarife geçelim. İlk etapta kremamızı hazırlamakla işe başlıyoruz. Bunun için iki silme yemek kaşığı nişasta ihtiyacımız var. dört tepeleme yemek kaşığı un kullanıyoruz. Yarım su bardağı toz şekerine ihtiyacımız var. Üzerine bir litre süt ilavesi yapıyorum. Tencerenin içerisine almış olduğum malzemeleri içerisine hiç un topağı kalmayacak bir şekilde çırpıyorum. Çırptıktan sonra ocağın üzerine alıyorum. Sürekli karıştıraraktan pişiriyorum. Kremayı mutlaka sürekli karıştıraraktan pişirin. İlk etapta çırpıcıyla, kalınlaşmaya başladığı zaman da kaşıkla karıştırmanızı tavsiye ederim. Kabarcıklar çıkmaya başladığı zaman ocağın üzerinden alabilirsiniz. Ara ara karıştıraraktan soğumasını sağlıyoruz kremamızın. Kremamız tamamen soğuduktan sonra içerisine bir poşet sade krem şanti ilave ediyorum. Blender yardımıyla ipek gibi bir kıvam alana kadar çırpıyoruz. Bu aşamada mikser değil de mutlaka blender kullanmanızı tavsiye ederim. E, mikserle de çırpabilirsiniz ama blenderda elde ettiğiniz kıvamı elde edemezsiniz maalesef. Blenderda çırptığınızda ipek gibi bir kıvamı oluyor. Özellikle kıvamını, dokusunu sizlere göstermek istedim. Birçok tatlıda bu kremayı kullanabilirsiniz. Ben krema dağıtıcısının içerisine aldım işimi kolaylaştırmak için. Kuplarımın tabanına biraz kremadan sıkıyorum. Kepçe ya da kaşıkla da dağıtabilirsiniz, porsiyonlayabilirsiniz isterseniz ya da krema torbasının içerisine de koyabilirsiniz. Bir paket, bir buçuk paket kadar kedi diline ihtiyacımız var. Kedi dillerini ıslatmadan kullanıyoruz. Bu tatlının mutlaka bir gece önceden yapılması gerekiyor. Kedi dillerinin pamuk gibi olması için. Eğer ki çok aceleniz varsa süte batırıp çıkartabilirsiniz. Ama kesinlikle uzunca bir süre içerisinde sütün içerisinde bekletmeyin. E, süte batırıp çıkardığınızda da bir altı saat kadar dinlenmiş olması gerekiyor. Ortalama bir buçuk adet bir porsiyona gelecek şekilde kedi dillerini koyuyorum içerisine. Üzerini kremayla kapatıyoruz. Kedi dillerini ıslatmadan yaptığınızda, ki o şekilde benim yaptığım şekilde yapmanızı tavsiye ederim. Bu tatlının mutlaka bir gece dolapta dinlenmesi gerekiyor. Bir gece dolapta dinlendiği zaman kedi dilleri pamuk gibi oluyor. Dolaba kaldırdığınızda üzerine çay tabağı ya da streç filmle kapatmanızı tavsiye ederim. Şimdi ganajını hazırlamaya geçelim. Ganajı için bir kutu kremaya ihtiyacımız var. iki yüz milim kremaya ihtiyacımız var. Kabın içerisine kremayı alıyorum. Ocağın üzerine alıyorum. Kaynama noktasına gelene kadar kremayı ısıtıyorum. Kaynatmıyorum kesinlikle. Kenarlarından kabarcıklar çıkmaya başladığı gibi ocağın üzerinden alıyorum.
İçerisine seksen seksen yüz altmış gram, e, çikolata kullanıyoruz. Bir paketi sade, bir paketi de bitter olacak şekilde ayarladım ben. İsterseniz ikisini de sütlü de kullanabilirsiniz. İçerisine kıraraktan atıyorum. E, ganaj hazırlamak istemezseniz çikolata sosu da yapabilirsiniz. Ganaj malzemeleri maalesef biraz pahalı. E, açıklamalar kısmında muhteşem bir çikolata sosu tarifi bırakayım. Dilerseniz onu da yapabilirsiniz. Sürekli karıştıraraktan çikolataları içerisinde eritiyorum. E, ganajımızı kullanabilmemiz için tamamen soğumuş olması gerekiyor. Ara ara karıştıraraktan soğumasını sağlayalım. Soğuduktan sonra kıvamı da bu şekilde oluyor. Ganaj yerine dediğim gibi çikolata sosu da hazırlayabilirsiniz. Çikolata sosunun tarifini, malzemelerini açıklamalar bölümüne yazarım. Oradan bakarsınız. E, hazırlamış olduğum çikolata sosu da çok lezzetli ve güzel oluyor. Ben bu defa ganajla hazırladım, kremayla yaptım. Tatlarımın üzerine hazırlamış olduğum ganajı döküyorum. Muhteşem bir tatlı oluyor. Mutlaka yapmanızı tavsiye ederim. Videomu buraya kadar izlediyseniz beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Birbirinden güzel tariflerim var. Mutlaka göz gezdirmenizi tavsiye ederim. Yap da yiyelim dediğiniz kişilere videomu atabilirsiniz. Ganajı üzerine paylaştırdıktan sonra buzdolabına kaldırıyorum. E, yaklaşık bir saat kadar ganajın tamamen donmasını sağlıyorum. Donduktan sonra dilediğiniz şekilde süsleyebilirsiniz. Ben bir kısmının üzerine kakao eledim. Çok yakışıyor. Mutlaka yapmanızı tavsiye ederim. Denemenizi tavsiye ederim. Tatlılarım hazır. Hem görsel olarak hem lezzet olarak o kadar güzel oluyor ki mutlaka bu tatlıyı yapmanızı tavsiye ederim. Yapıp denerseniz yorumlarınızı bekliyorum. E, kedi dilinin yumuşama kıvamını da sizlere gösterdim. Pamuk gibi oluyor içerisinde. Tarife birebir uymanızı tavsiye ediyorum. Şimdi kıvamına, dokusuna bakalım. İpek gibi muhteşem bir krema, üzerinde ganaj, içerisinde pamuk gibi olmuş kedi dilleri, inanılmaz derecede lezzetli ve güzel bir tatlı oluyor. Yapacak olanlara afiyet bal şeker olsun. Buradan, e, kedi dillerinin yumuşaklığını daha iyi görebilirsiniz. Yapacak olanlara afiyet olsun. Hoşça kalın, sağlıkla kalın, kendinize iyi bakın.